Ölmeyem, ölmeyem. Aman ah dedim de yine bana kızı da getirdin beni yola. Aman sıva beyaz kollarını da yine bunun kurbanı oldum. Boynuma dola, boynuma dola, aman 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 aman. Kim diyor gavur hacı ölmüş diye, bak yaşıyor. Ama benden, hele benden başka da yine yar seversen, iki gözün kör ola, kör ola, aman aman. Ah, aman aman, aman aman, aman aman. Aman itmeli, yavrum itmeli, itmeli, itmeli. Güzeli çirkine gelir mi itmeli, itmeli. Seninle de aramıza girenler, girenler. Ya dedir kurban ya da kızmalı. Ya işte bu.
Teşekkür.